Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün Esenler'den Hüseyin kardeşimin tavsiyesiyle Mahmut Bey evladı Gökhan'la geldiler. Mahmut Bey bana bir şeyler söylemeye başladığında dur abi dedim. Ben duymadan kameraya söyle ne söyleyeceksen, <laughs> ne söyleyeceksen bu kurgu gibi olmasın.
Hüseyin Bey selam olsun.
Direkt eyvallah. Aleyna aleykümselam. Arkadaşlar bıçakları yanık, yani şöyle, yani sevgili meslektaşlarımız, yani şöyle bari vermeyin, oraya alın.
Baksana şuraya.
İçinden geçmeyin derken boşuna söylemiyoruz. Yani bıçakların içinden geçmeyin derken boşuna söylemiyoruz. E ondan sonra müşteriniz de bir şeyler söyleyecek tabii isim vermeden. Alınmayınız ondan sonra.
Tabii tabii orası.
Evet abi, benden beklentileriniz ne? Onu söyleyeyim. Boş, başkasını boş verin.
Abi senin senin ta, şey Hüseyin abi tavsiyesiyle geldik.
Heh, Hüseyin eyvallah.
Abi senin tavsiyesiyle geldik buraya. Yani kurbanda rezil olmayalım, mutlu olalım. <laughs> Bıçağımız keskin olsun.
Eyvallah, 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 eyvallah. Biz de elimizden geleni Allah'ın izniyle yapacağız.
Böyle ben yıllardır dedim.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Esenler'de buraya geliyorum yani.
Ee usta hiç denemeden, test etmeden, eline almadan direkt aldın koydun şeye.
Sana güvendik abi. Güvenle geldik, güvenle gidiyoruz işte abi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Kaç taneydi?
Hayırlarda kullanın. Allah kaza bela vermesin.
Kaç taneydik abi?
Sen sayacaksın abi, ben saymadım.